Arkadaşlar merhaba. Lightning versiyon 2, Lightning Traders'ın versiyon 2 iyileştirmelerin yapıldığı indikatörle tekrardan karşınızdayım. Versiyon 1'i büyük ihtimalle çoğu arkadaş biliyordur. Versiyon 2'de daha fazla düzeltmeler ve iyileştirmeler üzerinde çalıştık. Şimdi versiyon 2'de neler var? Versiyon 2'de yine TRM, Reversal, Curl, RSI, TSI, EMA 5, 9, 21 ve parabolik SAR var. Bunlar daha net biçimde artık anlaşılabilir hale geldi. Grafik üstünde göstermemiz gerekirse artık daha profesyonel bir indikatörle karşınızdayım. Şimdi indikatörün ayarlarını ve ayarların neleri değiştirdiğini göstereceğim. Strateji olarak BG Reversal seçiyoruz. Bu Bjorgum Superscript'in neredeyse aynısı. Kodları gizli olarak yayınlıyordu ancak biz kodları kendimize göre yeniden restore edip bu Bjorgum'un o vazgeçilmez indikatörünü daha güzel bir ölçeklendirmeyle, daha güzel bir alfa algoritmasıyla karşınıza sunduk. 0.7 bu arada bu algoritmanın altın oranıdır arkadaşlar. Kesinlikle T3 alfa ile oynamayın çünkü indikatörde sorunlar yaşayabilirsiniz. Strateji kısmına geldiğimiz zaman Tilson EMA'larını göster diyoruz. Bu hep bir EMA çeşididir. Ben bunları genelde açık bırakıyorum ama şu alttaki HEMA'nın EMA'larını açtığım zaman burada bana kat kat aslında bir nevi satış bölgelerinde, yani minimum karlar hedefliyorsam eğer bu minimum karlar için işte satış hedefini gösterebileceğim yerleri ve trendin dönüşümünü gösteriyor. Bakın düşen grafiklerde kırmızı, yükselen grafiklerde mavi HEMA'nın EMA'larını benim için sıralıyor. Ben bunu kapatıyorum. Benim için sadece Tilson EMA olması yeterli. Parabolik SAR var. Parabolik SAR'ı grafikte fazlalık yapmaması için nokta nokta şeklinde ben kullanıyorum. Çünkü eğer parabolik SAR'ı çizgi şeklinde yaparsam bazen Tilson EMA ile karışabiliyor. Bunu nadiren açıp kapatıyorum. Ama genellikle kapalı oluyor. Bilginiz olsun. Arrows kısmı. Bu arrows kısmı bana çok soruldu arkadaşlar. Ya işte grafik üste gidiyor ama bakın şimdi şurada bir iğne göstereceğim size. Bu iğne de normalde yeşil yakmış. Neden? Çünkü çok küçük bir kırmızı mum bu ve boğaların genellikle ayıları yendiği bir mum. Normalde aşağıya çok sert iğne atarken boğalar üstün gelmiş ve mumu böyle bir işte boğa çekici şeklinde ya da ayı çekici şeklinde kapattırıp sonraki mumları devam ettirmiş. Algoritma, yazılımın algoritması Hangi mumun nasıl açıp kapattığına göre onda yani nötr, pozitif ya da negatif yönlü size renkler göstererek o mumda ayılar mı yoğunluktaymış, boğalar mı yoğunluktaymış. Yani aslında mum kırmızı yaksa bile artık işte boğalar daha üstün gelmiş, onu gösterebiliyor. Bu yorgunlu alım noktaları, bunları açabilirsiniz. Çünkü size çok güzel böyle order block ve talep bölgelerinden, yani support resistance bölgelerinden alım satımları gösterebilir. Bakın burada yeşil yakmış, ondan sonra grafik gördüğünüz gibi birkaç gün sonra roketleyip gitmiş. Aynı zamanda otomatik olarak kırılımları verdiği, yine ekrandan göstereyim şöyle. Kendi kendine trendini çizdiği bir algoritması mevcut. Aşağılara doğru iniyoruz. Yeni başladık bu arada. EMA'ları gösterir mi diyoruz. Ben bunu genellikle kapalı tutuyorum zaten. Tilson'ın EMA'sı bu tarz işlerin tamamını görüyor arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimde bu ayarlarla oynamıyorum. TRM ayarları bunlar. Ben biraz daha hızlı sonuç almak istediğim için TRM'nin hızlı değişmesini istediğimden fast yapıyorum. RSI barın renk hızında slow yaptım. Aşağı doğru indiğimde bildiğiniz gibi birden fazla mum çubuğumuz var. Bu Heikin Ashi overlay'i olarak gösteriyor. Bakın bunu açtığımız zaman bu değildi sanırım, biraz daha aşağılardaydı. Bana tamamen grafikleri kırmızı, yani düşen grafikleri, aralarda yeşiller olsa bile trend düşüş yönlüyse kırmızı ya da yeşil gösterebileceği bir şey var. Ama eğer bu indikatörü Heikin Ashi'de kullanmak istiyorsanız, yani şuradaki bakın mum grafiklerden Heikin Ashi'yi seçiyorsanız, çünkü bazı indikatörler Heikin Ashi'ye entegre olarak çalışmıyor. Buradan mum çubuğundan HA Plot Candle'ı açarsanız eğer Heikin Ashi'de de net sonuçlar alacaksınızdır. Ama genellikle ben mum grafiklerde dediğim gibi mum çubuklarında kullandığım için ben herhangi bir sorun yaşamadım bu zamana kadar. TRM alım, TRM satım, Reversal up, bunları açarsak ne olur? Alerts mode diyor, yani alarm modu. Bunu açarsam ne olur? Bakın şurada 3 nokta yavaş yavaş yüklüyor. Sürekli bana TRM'nin alışını, TRM'nin satışını, işte reversal nerede başlamış, nerede bitmiş, EMA kesişimleri nerede başlamış, nerede bitmiş, bana sürekli algoritma her mum çubuğu oluştukça yukarıda bunların net seviyelerini verecek. Ama bunları takip etmek aşırı göz yoracağından ve grafiği takip etmek zorlaşacağından ben bunların hiçbirini açmıyorum dostlarım. O yüzden Açmanızı da çok fazla önermiyorum. Şimdi geldik table kısmına. Bu sağda görmüş olduğunuz algoritmanın tamamen sizin için, yani takip etmek zorunda kalmadan yeşil yaktığı, kırmızı yaktığı tablo. Bunu küçük yapabilirsiniz, büyük yapabilirsiniz, normal yapabilirsiniz. Bu tamamen büyüyor. Ben small sağ tarafa alıyorum pozisyon olarak. Bottom right. Yani çok fazla oynamıyorum. İsterseniz ortaya alırsınız, isterseniz sola alırsınız. Gözünüzü nasıl alıştırmak isterseniz. T3 EMA'nın renklerini, biçimlerini, normal EMA'nın renklerini, biçimlerini, parabolik sarın, işte ayı boğa trendinde bakın burada düşüşte kırmızı yakmış. Onu isterseniz değiştirirseniz sarı yaparsınız ama gözünüzü yorabilir. Bar renkleri, bunlar yine ayarlarıyla oynanabilen her şey var arkadaşlar. Burada RSI değerleri, işte yani hareketli ortalamalar, diğerleri TRM'nin alım satım noktaları, rengini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz ama orijinal ayarlarıyla kullanmanız çok daha faydalı olacaktır. Bu arada TSI'ye geldik. TSI hız ayarlarını normalde gösteriyor. Biz Lightning versiyon 1'de biliyorsunuzdur. Kullanan arkadaşlar yakinen biliyordur. Burada saniyeyi 1 olarak algılamıyordu da 1 dakika gibi gösteriyordu bunu. O yüzden biz burayı 59 yapıp şurayı <laughs> değiştirmek zorunda kalmıştık. Ama bunda öyle bir durum yok. Algoritma yeniden iyileştirilme yapıldıktan sonra artık en azından dakika, saniye bunların tamamının hesaplamasını yapabilir duruma geldi. TSI uzunluğumuzda da altın oranı yakaladığımızdan ötürü TSI hızı ayarlarıyla ve hızı ve yavaşlığı ayarlarıyla oynamıyoruz. Aynı şekilde parabolik sarın başlangıcı, yani oluşturacağı bandın genişliği tamamen 0.43, 0.43, 0.34 bizim maksimum değerlerimizdir. Eğer size değişik olarak gelirse, yani 56, 56, 43 olarak gelirse lütfen indikatörünüzü kontrol edin. 43, 43, 34 bu arada altın oran ayarlarıdır. Kırılımlar için Lux Algo'nun gizlemiş olduğu bir algoritma vardı. Biz bu algoritmayı da biraz daha iyileştirme yaparak, üzerinde iyileştirmeler yaparak tekrardan bu indikatörün içerisinde birleştirdik. Bu kadar <laughs> indikatörü bir kod satırının içerisine nasıl sığdırdık diye sormayın. Çok büyük destekler alıp büyük paralar harcayıp bu indikatörü artık dedik topluluğuyla buluşturalım. Kırılımları göster. Show only confirmed breakouts. Kırılımları görmek isterseniz bunu açıp net bir biçimde kapatabilirsiniz. Kırılımdan hemen sonra zaten indikatör size kırılımın geldiği bölgeyi net olarak gösterecektir.
Smart Money'i açmıyoruz arkadaşlar. Ben bu Color Candles'ta bakın, büyük ihtimalle burasıydı sanırım. Renkli çubuklar. Evet. Düşüş trendinde olan parabolik SAR artık aşağıya almış. Düşüş trendinde olan mumların tamamını kırmızı, yatay ya da yükselişte olanları yeşil biçimde algoritma algılayarak, bakın burada bir yükseliş trendine girmiş, artık tamamen yeşil almış. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya hocam, düşen bir piyasa var. Ben aradaki yeşil mumlardan faydalanmak zaten istemiyorum. Piyasa yükselişe geçtiğinde ben bu smart money, akıllı para konseptini açayım, renkli çubukları. Ben o zaman trade etmeye başlayayım. Spot piyasada trade ediyorum diyorsanız mantıklı. Herkesin anlayabileceği dilden anlatıyorum bu arada. Anlamamanıza gerçekten imkan yok. Real Time Internal Structure, bu kırılımlar arkadaşlar. Bu biraz order block. İçerisinde CHoCH oluşumları var. Ekol oluşumları var. EQL, EQH oluşumları var. Bunları açık tutmanız. Bakın şuraya gelecek birazdan. Evet. Önemli rica olunur. En azından CHoCH bölgelerini görmüş olursunuz. Bu yine filtreler EQL, EQH bölgelerini de gösterecektir size. Aşağılara doğru indiğimizde tekrardan swing puanları, strong güç ve strong high, yani güçlü tepe, güçlü dip bölgelerinde çizip sizin için, yani şu olay, İnşallah indikatör ayarları kapanmaz. Evet, weak low, güçlü dip bölgesi. Burayı size net bir biçimde gösteriyor indikatör. Aşağılara iniyorum tekrardan. Bunu da açık tutmanız önemli, rica olunur. Internal order block. Bu her order block yani şey öğrenen arkadaşlarım, böyle teknik analizde artık ben price action'cıyım, price action eğitimi alıyorum diyen arkadaşın bilmiş olduğu order bloklar. Bunu algoritma otomatik olarak çiziyor arkadaşlar ve %78 başarı oranına sahip ve indikatörlerin arasında %78'lik bir başarı oranı gerçekten büyük bir başarı oranı. Equal high, equal low az önceki belirtmiş olduğum, yine açarsanız eğer grafikte hemen yerini alacaktır. Şöyle biraz geriden bakayım. Evet. EQL bölgemiz bakın gelmiş durumda. Ama ben çok fazla kullanmıyorum çünkü ben kırılımcıyım. Kırılım beni biraz daha ilgilendiriyor.
O yüzden kapattım. Aşağılara doğru indiğimizde Premium Discount Zones uzun vadede grafiğin gelmiş olduğu en dip ve en tepe noktayı bir order block içerisinde size gösteriyor. Haftalık grafiklerde genelde inceliyorsanız, böyle tek tek bakmak istemiyorsanız Premium Discount Zone'u açarsınız. Uzun vadede bu size en dip, en tepe, işte bir de orta kısımlarını grafiğin net bir biçimde gösterir. Stil kısmına geldik. T3 Fast ve Slow. Bunların arkadaşlar kalınlaştırın, inceleştirin, istediğiniz her şeye bakın. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Alan biçiminde kesmeli sütun, normal sütun. Bunların tamamını da stil kısmına özellikle ekledik. Ama sizden bir ricam var. Tables. Bakın bu kısmı kapatmayın. Çünkü hem sağ üst kısımdaki RSI değerlerimiz, canlı RSI değerlerimiz, hem sağ taraftaki tabloları tamamen kaybetmiş oluyoruz. Boxes'ı kapattığımız zaman yine order blokların kutucuklarını, labels'ı kapattığımız zaman da bu CHoCH mu, equal mi, yoksa equal high, equal low mu, yoksa BOS mu, bunları maalesef göremiyorsunuz. Yine lines'ı kapattığınız zaman CHoCH'un çizgilerini, işte BOS'un çizgilerini ve equal high low bölgelerini, çizgilerini tamamen kapatmış oluyorsunuz. Bunun haricinde söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Videoyu da fazla uzatmaya gerçekten gerek yok. Önceki özellikle oynamış olduğumuz şu saniye dakika ayarlarıyla özellikle oynamayın arkadaşlar. Bu versiyon 2'de çünkü iyileştirmeler yapıldıktan sonra bu bölgelere de el attık. Bayağı da güzel oldu. Versiyon 2 çok bambaşka oldu yani bizim için. Gerçekten gurur verici bir indikatör çıkartmış olduk ortaya. Bunun için gerekli ülkelerden, gerekli yazılımcılardan yazılım desteği de almış olduk ve size sunup sizi de faydalandırmış olduk dostlarım. Videoyu da daha fazla uzatmadan hepinize hayırlı olsun diyorum ve tekrardan görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum.